Şimdi o benim ihbar ettiğim İsrail polislerine ya da Amerikan polislerine de gidin söyleyin, deyinsene ben onlarla birlikte milleti kaçırdım diye. Hadi yapınsana öyle. Çünkü siz öyle yapıyorsunuz. Bana öyle geliyor yavaş yavaş. Adamlar bakıyor ediyor, doğruyu buluyor. Yurt dışındaki yabancı polisleri Türkiye'ye soruyor. Türkiye'dekiler de işte onlar da yalan söylüyor. Onları hemen aman boş ver boş ver. Ya bizim adamlarımız zaten her şeyi halletti falan. Güzelce. Ondan sonra öyle. E hadi, hadi gidin o zaman o İsrail polisi. Ben şimdi böyle yapın o zaman. Doğruyu öğrenmek için. Ben şimdi kanıtlarla İsrail, Amerika ya da farklı Yunanistan, Bulgaristan polislerine haber ediyorum. Bak şöyle şöyle olmuş. Onlar da tabii ki ilk başta Yaşar Dağlı nerede mükafat aldı? Türkiye'de. Onlar da oraya soruyorlar. E gidin onları yakalayınsana. Belki onlar benim suç ortaklarımdır. Mesela işte siz böyle yapıyorsunuz herhalde. Onun için hiç iyi yapmıyorsunuz. İşi daha da çok zorlaştırdınız. Yani neticede ben bunu size mesaj olarak da e-mail olarak da anlattım, ettim. Ama şimdiye kadar hiçbir cevap da alamadım. Bu da ne demek oluyor? Hani ne demek olduğunu siz kendiniz çözersiniz artık.